Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Conquerors versiyon iki nokta bir sürümünde yeni bir bölümle karşınızdayım. Ee, artık abi şu İran'ı kökten bitirme zamanımız geldi. İran'ı bitirme zamanımız geldi zaten. Ben şu sınırdaki ordularla ben İran'ı alabilirim diye düşünüyorum. İran Çin'le de savaşta ve Çin'in İran topraklarını almasına engel olmak için benim hızlı bir savaş ilanıyla, evet, toprakları yeni aldık. Tabii buralarda ordu basamıyoruz. Her bir toprağa şöyle bin iki yüzer ordu da gönderelim. Bakalım şuraları yeni almadık sanki ya. Heh. Şuradaki topraklara da yavaş yavaş orduları gönderelim. İran'ı bir saralım abi. İran zaten çok, e, güçten düşmüş durumda. O yüzden kolaylıkla, e, ele geçirebileceğim. Şöyle bir durum var. Benim, e, İran'la savaşımdan sonra Romanya ve Hindistan'ı, yani Çin'e karşı olan müttefiklerimi de güçlendirmem, ama onları güçlendirirken aynı zamanda kendimi de, e, ihmal etmemem, yani Türkiye'yi de ihmal etmemem gerekiyor. Evet, bakın görüyorsunuz Boğazlardan gelirler geliyor. Evet, şuralara da bir şöyle çeksek. Yani bin iki yüzer orduları da getirelim. Ve İran'ı, e, alacağız. Yani çok zorlamayacağım. Yani çok büyük ordularla, beşer, onar, biner ordularla girmeyeceğiz. İran'ı kolaylıkla alacağımı düşünüyorum. İran'ı aldıktan sonra, e, Çin'le Hindistan dışında bir sınırım kalmıyor. Doğu tarafında, kuzeyde de zaten şeyde, e, batı tarafında ve kuzey tarafında da direkt kendim ve Romanya var. Yani şöyle diyebiliriz. Kuzeyde gördüğünüz gibi Çin'le bu şekilde bir sınırımız var. E, batı, kuzeybatıda da Romanya büyük bir sınır. Ben aynı ittifaka Polonya'yı da almak istiyorum. Bu arada <clears throat> ha, oto asimilasyonlarımızı bir başlatalım ya. yetmiş dokuz tane şeyimiz var. Derken bu şaka mı abi? Evet, barıştık ama. Bakın Hindistan savaş ilan etti bize. Rengini hemen şu sarıya geri alalım. Bu çok büyük bir şey bu arada ya. Çok büyük bir ihanet ve hiç beklemiyordum. O zaman abi şöyle yapacağız. Ee, Çin kalabilir. Çin'le aramı geliş, ilişkilerimi geliştireceğim. İran'ı aldıktan sonra abi İran'ı aldıktan sonra Hindistan. Bize yanlış yapanı asla affetmeyeceğiz ve bu, e, bütün dünyaya da bir mesaj olarak gidecek abi.
Biz savaşımızı ilan ettik de on altı tur biraz sıkıntı ya. on altı tura Çin alır bütün topraklarını. Kapitüle eder. Hı, geri al abi, geri al. on tur dayanın abi. Siz dayanın ki ben sizden toprakları al, geri alayım. Bu arada bir saniye. Şu an Çin Amerika ile de savaşta bayağı kayıp da verdi. İran savaşında da bayağı kayıp verdi. Aslında Çin'e savaş ilan edip şuradaki Romanya ile olan toprakları şöyle rahatlıkla alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Çin'e savaş ilan edeyim ben ya. Bunu nasıl yapsak? Abi şurada altmış beş binlik bir ordu daha var. Ben ee, evet şu arada hani gerçekten büyük bir şans. Tabii Çin'in tamamını alamam. iki milyon ekonomisi var ve bir yerde Çin'in ana topraklarına, yani şu taraflara geldiğimiz zaman ee, yani Çin'in böyle otuz bin elli binlik tek topraktan topra- e, ordu çıkaracağını görebiliriz ama şu an abi Çin'e bir delilik yapıp savaş ilan ettim. yirmi tur bekleyeceğiz. İran alıyor bu arada toprakları. Sıkıntı değil. Abi iki biner ordular da geliyor. Şaka bir yana. Yavaş yavaş basıyoruz abi. Takviye güçlerimiz geliyor yavaş yavaş. Çin'e ben savaş elli tur diyor. elli tur bekleyecek miyiz? <clears throat> En azından şuradaki, e, orduları bir ilerletelim bakalım. Zaferle mi mağlubiyetle mi çıkacağız, en azından bunu görmüş oluruz. Abi yanlışlıkla geçtik. Ama zaten bütün orduları kuzeyde herhalde. kırk beş tur sonra Çin'e de savaş ilan etmiş olacağız. Değil mi? Güzel. Burada hem İran'ın buradaki topraklarını alıp İran'la barışırım. Şöyle şu şekilde. Hem de, ee, şey yapmış oluruz. Ne derler? Çin'e savaşımız için buradaki topladığımız orduları birleştirmiş oluruz. Güzel olur bence. Güzel bir strateji olur.
kırk dört tur diyor. Bakalım. Çin Amerika ile olan savaşında büyük ihtimalle bayağı bir e, güç kaybediyor ya da bilmiyorum hani başka bir şey de olabilir. Sebebi bakalım, dondu abi. Allah, bir an gitti sandım oyun. Bir toprakta savunma yapabildi ama bu toprağı da zaten rahatlıkla alırız diye düşünüyorum. dokuz yüz ordusu kaldı. Evet, Çin'e de kırk iki tur var. Çin'e savaş ilan etmemize de kırk tur var. elli tur da çok fazla ya. Toprağı bana ver. Toprağı bana verdiği anda biz şeye geçeceğiz abi. Yo, ya da şöyle yapalım. Barışalım. Yerde toprak kaybetmişim. Yerde toprak kaybetmişiz abi. Ha. Tamam. Kaybettiğimiz toprağı bir geri alalım. Tamam, bu tur barışabiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle bir barışalım diyeceğim. Hepsini alamıyorum. Hepsini yine alamıyoruz. Sıkıntı. Bekleyeceğiz abi. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuralardan ordu da basmaya devam edelim. Aynı zamanda ee, savaş planımızı bir savunmaya çekelim. Güzel. Şu an savunuyoruz abi. Full savunuyoruz. otuz yedi tur daha böyle ilerleyecek. Bana değil de Çin'e girersen mutlu olurum bu arada. Diyeceğim de neyse şöyle yapalım o zaman. Hiç uğraşmayalım. Ee, elimizdeki toprakları en azından alalım. Alabildiğim kadar. Bunu yapma sebebim şu. İran e, çok zayıflattı. Büyük ihtimalle Amerika ile olan savaşında ve çok büyük toprak e, şeyi bütünlüğü olduğu için. Evet, şöyle İran'a bir bırakalım. Kendi haline aynen Çin'in büyük topraklarını falan almış yani. E biz Çin savaşına e, yavaş yavaş geçelim abi. Şuradaki ordumuzu da alalım. Hindistan'la aramı iyi tutacağım ama Hindistan'ı yok edeceğiz abi. Hindistan'ı yok edeceğiz. Bunda kimsenin bir şüphesi olmasın. Şöyle yapalım. Birazcık mallar yatırımı yapalım abi. Birazcık mallar yatırımı yapalım ve Romanya ile bu arada aramı iyi tutmaya devam etmem lazım. Romanya'dan savaş ilanı yemeyelim diye.
Polonya ile ittifak olabildik. Tamam abi. O zaman Polonya'nın rengini de abi şöyle birazcık pembemsi, hatta koyulaştıralım. Heh, aynen öyle. İttifakımızı, gözümüzü batıya şey yaptık ve Hindistan'dan intikamımızı alacağız. Bizim abi buradaki, bu serideki en büyük amacımız çok büyük bir devletin, e, bize sıkıntı yaratan büyük bir devletin varlığını istemememiz. Ne oldu? Romanya'yla da ittifakım mı kesildi? Oo. Tamam abi, biz o zaman Romanya da bizi satmış. Bakın. Romanya da bizi satmış. Biz bu ihanetleri unutmayız abi. Biz bu ihanetleri unutmayız. Şöyle yapalım. Her bir toprağa beş bin ordu gönderelim ve Romanya'ya savaşımızı ilan edelim. Romanya'ya savaşımızı ilan edelim ve yanımıza şeyi alalım abi. Yanımıza Polonya'yı alalım ki evet, bakın. Buralardan da güzel ordular basılıyor. Şöyle rahat rahat ordularımızı bir getirtelim. Birazcık mallar yatırımı yapalım. Ve Romanya'nın rengini eski haline getirelim abi. Romanya hatta şöyle aynen güzel oldu. Polonya'yı da kırmızı yaptığımız zaman adamlar baksana iki müttefikin birleşti bana savaş ilan etti. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Yani ittifakı biraz daha şey yapsam kabul eder ama ben ittifak yapmak istemiyorum abi. Bu hainlerle ittifak yapmak istemiyorum. Ve şöyle yapacağım. Savaşa hazırlan diyeceğim. Heh. Keşke tüm orduları bekleseymişim ya. Şeyden geliyorlar ordular. Tamam, birazcık geçici bir süre şey yapabiliriz o zaman. Ne derler? Savunmada kalalım. Oo, Hırvatistan'a da savaş ilan ettik ama önemli değil. Ya, Polonya giriyor. Tamam, sen bana saldırırken hem benim ordularım yet- şey gelecek abi bakın, hem de bayağı güzel eee, ordu kaybettiriyoruz arkadaşlara.
Evet, şu adadan da basalım. Yavaş yavaş biraz daha ordularımızı bastıktan sonra bunda mallar yatırımımızı da azaltalım abi. Ve bu arada Çin Savaşı da başladı. Çin'e sınır olan toprağın buralar. Güzel. Çin Savaşı ama çok devam ettirebileceğim bir savaş olmayacak gibi duruyor. Evet bakın. Çin'den bir toprak aldık. Ve şöyle yapalım. Hem savunma hem saldırımız olduğu için savaş planımızı dengeli yapalım. Bir tur bekleyelim. Ve artık yavaş yavaş ilerlemeye başlayabiliriz. Sıkıntısız bir şekilde. Bakın iki toprak alacağım gibi duruyor şu anda. Şöyle yaptık. İşte kaybettiğimiz toprakları da yavaş yavaş yapalım. Şu elli binlik. Oo. Güzel. Bakın elli binlik ordumuzla bayağı bir ilerledik. İki cephede aynı anda savaş bu arada hiç hiç hoş değil. Bizim açımızdan çok istediğimiz bir şey değil ama aması şu. Ee, şöyle iki bin beş yüz şurayı da geri alalım. Çin'in hiç yoktan birkaç o, üç toprak kaybettik ama orayı geri alacağız abi. Aynen öyle. Çin'in bir gücü kalmadı diyeceğim. iki nokta iki milyon ekonomisi kalmaya devam ediyor bu arada. Şöyle yapalım. Ee, Kazakistan'dan ben bir askeri erişim istesem. Yapamıyorum. İran'dan istesek abi. Tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, şöyle buraları bu arada hemen geriye doğru savunalım. Buradan da orduları bir şekilde devam ettirelim. Yani güzel kısmı şu bu savaşın. Ben burada, e, güneyde büyük ordularını mağlup ederken kuzeyde de Polonya şeye giriş yapıyor abi. E, Romanya topraklarına ve yani bu gittikçe yani ben, ben benim topraklarımı alsa bile burada, burada ilerlese bile Polonya cephesinde çok büyük bir zarar görüyor. Yani bu da şu demek oluyor. O büyük orduları gelmeye devam etti bu arada.
Abi başkentine girdik. Şu anda bu savaş güzel. Ben şu kaybettiğim toprakları bir seçeyim. Aynen. Baş, başkentini de alalım. Şöyle güzelce bir barış antlaşmasını imzalayalım. Kabul etmedi. Kim etmedi? Hmm. Adamlar kabul etmedi şaka bir yana. Sıkıntı değil. Kabul etmediyse ettiririz. Büyük ihtimalle benim Polonya etmedi bu şeyi ama bakacağız abi, göreceğiz. Bakacağız. Şöyle Dubrovnik'ten gidelim. Bu arada Portekiz buraya kadar gelmiş. Portekiz de bu arada sıkıntılı bir güç. Portekiz'i de şey yapmamız lazım. Evet, askeri erişim verdiğine göre şöyle bir ilerletelim bir tur daha. Bir tur daha geçtik abi. Eski ortaklarımız şu anın düşmanları oldu. Maalesef. Maalesef. Bir Çin. Çin başından beri düşmanımızdı. Ama Hindistan'ı da unutmadık abi. Hindistan'ı da unutmadık. Yani Hindistan'ı da pek affedeceğimizi düşünmüyorum. Oo, yanlışlıkla geçtik. Neyse. Bir toprak geri aldık. Çin'den bayağı bir toprak aldık ama Çin'den o kadar beş altı toprak ama hala yüzde bir bile olmadı. Şöyle saldırmaya bir devam edelim. Bakalım. Ee, Polonya askerleri de gelmeye başladı. Polonya orduları da gelmeye başladı. O yüzden kafam rahat abi. Kafam çok rahat. Bakalım. Oraları geri alamadık ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Evet, pes ettiler abi. Pes ettiler. Güzel bir barış antlaşması imzalayacağız. Şuraları alalım. Abi şöyle alalım. Şu şekilde alalım. Aynen. Bakın. Kuzeye doğru şey yapsak mı diye bakıyorum. Ama yok da eşit kardeş kardeş bölüşelim abi toprakları. Şöyle ha. Şöyle şey taraflarını biz alalım. Ya Moskova'ya kadar geldik bu arada ya. Heh, aynen öyle. Şuraları alayım abi.
Tamam. Güzel. Burayı da versen. Oldu gibi ya. Güzel. Alsın abi orayı, Romanya alsın, hiç önemli değil. Birleşik Krallığa savaş. Tamam. Girelim abi ama bu sadece desteklemek için girdiğimiz bir savaş. Ve bu bölüm burada bitireceğim arkadaşlar. Bu bölüm maalesef hiç istediğimiz gibi olmadı. Aslında şey olarak güzel oldu. Ee, Çin'in güçsüzleşmesi, İran'ın Çin'e yaptığı savaş olarak iyi oldu. Bayağı iyi oldu ve benim, e, burada ilerlemem de, e, ilerleme şansı da verdi. Yani bayağı bir Hindistan'ı sayacağım. Hatta şu Myanmar'a kadar toprak alabilirsem, ki zannetmiyorum, bir yerden sonra artık büyük orduları gelecektir diye düşünüyorum. Ee, Hindistan'ı tamamen elime geçireceğim çünkü Hindistan, hani biz dost bildik en başından beri, ortak olarak Hindistan'ı gördük ama Türkiye'ye ihanet eden asla şey yapamaz ve bunu da, şunu da öğrenmiş olduk abi. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Maalesef. Ee, bunu da öğrenmiş olduk. Çok acı bir yolla öğrettiler bize. Macaristan Polonya ile savaşıyor. Ben de savaş ilan edeyim. Ama bir sıkıntı yok. Portekiz ha, isyancılarla şey yapıyor. Asilerimizi bir destekleyelim ya. Şöyle bir para verelim abi. Burayı bir geri alsınlar diyeceğim. Evet, Çin, e, Çin de yavaş yavaş ordu getirmeye başladı. Avusturya bana savaş ilan etmiş. Onunla barışabilirim. Alsınlar o toprağı. Çin nereden gel getirdi abi orduyu? Buradan. Hmm. Tamam abi, Çin'le de barışabiliriz. Şöyle. Hiç uzatmayacağım bu bölüm. Şu şekilde. Yok. Oo. Abi Büyük Çin Savaşı diğer bölüm ya. Ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu arada içimden geçti. Romanya'ya da savaşa, şey Polonya'ya da savaşa katılacağız. Ve artık bundan sonra bir dünya savaşı olacaktır diye düşünüyorum. İngiltere'yle de çok uğraşmayalım. Ve bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bize ihanet eden Romanya'nın tamamını Polonya ile birlikte paylaştık. Çin'e savaş ilan etmiştik. İran savaş ilan ediyor diyor ama Çin maalesef hepsini kapitüle etmiş İran'ın. Ve bu bizim için de biraz kötü oldu açıkçası. Çünkü ee, nasıl desek, Çin'le bu kadar erken savaşmayı beklemiyordum. bir nokta beş milyonluk bir ekonomimiz var. Daha fazlası değil. Şuradaki ordularımızı ilerletebilirim. Buradan ordu ilerletebilirim ama çok başarılı olacağımı sanmıyorum. Bir şekilde savaşı uzatıp diğer bölüm barışacağız. Ve Antik Mısır kurmuşlar bu arada güneyimde. Ve Polonya'yla kendi, e, Türkiye güçlenerek Çin'e karşı ikinci bir savaş hazırlığı yapacaktır diye umuyorum. E, bu bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.